Faydalı bir renk. Bugün Güllü konusunu işlemeye devam edeceğiz. Önemli bir kişi gelecek bugün. Çok önemli bildikleri var. Özellikle hem Güllü Hanım'la hem Tuğyan'la ilgili. Kendisi Tuğyan Hanım'ın arkadaşı Murat Bey. Murat Bey'in de Tuğyan'la yaşadığı hem tartışmalar var, kavgalar var. Güllü Hanım'la ilişkisini de o kadar iyi biliyor ki sadece Güllü Hanım'la olan ilişkisini bilmiyor. Aynı zamanda Tuğyan'ın kızıyla olan ilişkisine de şahit olmuş. Onunla ilgili de söyleyecekleri var. Bu arada biliyorsunuz yeni ifadeler geldi. Şimdi olay biliyorsunuz tanıklar çıktıktan sonra Bircan Hanım çıktı bazı şeyler söyledi. Çağrı Bey çıktı bir şeyler söyledi. Sonrasında Tuğyan'la Sultan tekrar ifadeye çağrıldı. Şimdi savcılık tekrar ifadeye çağırdığında birkaç şey birden soruldu. Birincisi Bircan ve Çağrı'yla nasıl tanıştıkları, böyle mesajlar atıp atmadıkları. Öncelikle şunu bir hemen söyleyeyim. Mesajlar kabul edildi arkadaşlar. Bunu bir önce kapatıyoruz. Şimdi mesaj var mı yok mu, kandırdı mı kandırmadı mı, işte aslında yapay zeka ile mi hazırlandı? Hayır. Mesajlar ifadelerde kabul edildi. Yalnız ifadede, yeni ifadede özellikle sizin yorumlarınızı çok bekliyorum. Çünkü savcılık bu sefer çok detaylıca sordu. Yani sen bu kadını nasıl görmedin? Güllü Hanım'ın Tuğyan'ın arkasından arkasına doğru geçtiğini, o sırada ikisi hani duruyor ya Sultan'la Tuğyan. Bunu nasıl görmediklerini tekrar tekrar sormuş bu sefer savcı. Çok dikkatimi çeken bazı ifadeler var. Sizlerle birlikte dinleyeceğiz bunları. İfadelere geçelim mi? Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi Tamam. Şimdi bir tane bir hanımefendi var. Taksici Tuğba diye. O da Tuğyan'la çok kez karşı karşıya gelmiş. Onun bazı olaylarına şahit olmuş. Şimdi bu arada biz her şeyi bakın anlatırken burada bir karakter aklınızda çizmenizi istiyorum. Çünkü bizde suçlu profilleme, şimdi suçlu diyemeyiz ama insanı profilleme çok önemlidir. Bazı insanın yapacağı şeyler var, yapamayacağı şeyler var. O yüzden evet. Mehmet Hocam siz de bilirsiniz, profili belirlemek, kişinin karakterini belirlemek, bu konuda ne yapar ne yapamazı belirlemek anlamında çok önemli. O yüzden de Tuğyan'ın, Sultan'ın, Güllü Hanım'ın tanıdıklarının konuşması bu anlamda bize çok bilgi veriyor. Şimdi taksici Tuğba var. Tuğba Hanım bir daha önce bir şeyler anlatmıştı Tuğyan'la ilgili şahit olduklarını. Bir VTR'yi izleyelim, sonra yayınımızda olacak.
Yalova'da taksicilik yapan Tuğba Hanım, Gültut'un ölümüyle ilgili çarpıcı iddialarda bulundu.
Güllü Hanım ve kızı Tuğyan ile ilgili ne söyleyebilirsiniz, neyi biliyorsunuz?
Ben şunu anlatmak istiyorum. Güllü Hanım ölmeden 1,5 ay öncesi Balıkesir seyahatini bizim taksilerimizle gerçekleştirdi. Bizim aracımızla Balıkesir'e gitti. Sonrasında özel aracını kendi çantasında unuttuğu için bizim şoförümüz de tekrar o anahtarı bizim taksicimizle tekrardan gönderdi.
Tuğyan Ülkem'in aşırı agresif biri olmasına değinerek annesine hakaretler ettiğini söyledi.
Geldi yani bana saygısız bir şekilde işte anahtarı versene falan dedim, anahtar yok şu an, araç da yola gitti. Geldiğinde sana yardımcı olabilirim bu konuyla alakalı. Bizim şoförümüze de hakaretler etmeye başladı. Bu süreçte Güllü Hanım'ı arıyor tabii telefonda. İşte diyor anahtarı bırakmamış, işte sen gidip oralarda geziyorsun, burayı hiç düşünmüyorsun falan. Bu tür hakaretlerde de bulundu. Ben bunu birebir kendim de duydum zaten.
Güllü Hanım'ın ölümünde Tuğyan'ın parmağı olduğunu düşünen taksici, ağzı bozuk hatta yaşlı bir kadını darp ettiğini gördüm dedi.
Sabah öğrendim ben bu olayı. Çünkü hemen görüyorsunuz camı çok yakın bizim durağımıza. Bizim şoförlerimiz de o sese koşup gidiyorlar burada. Şunu söyledim, dedim o kızı atmıştır. Hani başka bir kelime de kullanıp dedim ki o kızı atmıştır dedim yani kadın şimdi mi düşmüş?
Tuğyan Hanım normalde böyle agresif bir insan mı? Kavgacı bir insan mı?
Tabii tabii şiddet eğilimi olan bir kadın. Biz burada tartıştığımızda bana esnaflardan da şu söz geldi. Hani ne oldu Tuğba falan diye sordular. Dedim ki ya Güllü'nün kızıymış herhalde, işte olay çıkarmaya çalıştı ama hallettik falan dedim. Bana buradan dediler ki ya boş ver işte o kız sıkıntılı. Daha önce de burada bir kadını tokatladı falan diye söylediler. Yani sürekli
Kendinden yaşça büyük kadını mı tokat?
tabii ki de kendinden yaşça büyük kadını tokatlamış burada. Bizim şoförümüz, o şoförümüz dedi ki ya abla dedi ben bu dedi kızı tanıyorum dedi. Daha önce dedi benim arabama da binmiş dedi. Bir erkekle binmişti dedi. O erkeği dedi arabada tokatlamaya başladı dedi. Bayağı bir işte şiddet uygulayınca dedi ben hatta arabadan indirdim bunları dedi. Şiddet eğilimi var yani, o konuda kesin garanti verebilirim.
Ayrıca Çağrı Bey hakkında da onu tanıdığını söyleyerek Osman'ın yalan beyan verdiğini aktardı.
Onun haricinde ben Çağrı abiyi de tanıyorum. Birebir Çınarcık'ta tanıyorum kendisini. Ve zaten Çağrı abi gerçekten müzisyen olan bir insan. Biz taksilerimize bindirirken de onun müzik aletleriyle bindiriyoruz. Osman'a niye anlatsın yani bunu?
Sizce Osman yalan mı söylüyor?
Bence Osman yalan söylüyor. Çocuğu da haftada 3-4 gün alıyor diyor ya, bence onun konuyla da alakalı yalan söylüyor. Osman her konuda var ama olması gereken konularda yok nedense. Yani Osman'ın söylediği her şey yalan. O anneannesi mevzusu da onlar da hepsi yalan. Bunların hepsi yalan. Çağrı abi hakkında konuştuğu her şey yalan.
Şimdi tabii Tuğba Hanım'ı da dinlediğimizde Osman'ın özellikle söylediği hani Çağrı Bey'le ilgili kiralık katildi dediği iddialarının yalan olduğunu, aynı zamanda hani biliyorsunuz şimdi bunu da çok izleyicimiz söylemiş. Osman dün yayınımızdayken biz sorduk tabii ona, daha önce işte anneannesinin düştüğünü söyledi ama şimdi iki taraflı karıştırdığı bir şey var. Bir gün anneanne dedi, bir gün babaanne dedi. Öncelikle onu söylemek lazım. Orada yani hem anneanne bir gün düşüyor, babaanne bir gün düşüyor. Onun doğru olmadığını söylüyorlar. Yani hem anneanne hem babaanne. Bir de Tuğyan'ın özellikle çocuğunu aslında hiç haftada 2-3 gün bile almadığını çok fazla komşuları söylüyor. Yani Tuğyan'ın aslında neredeyse çocuğunu Osman'ın ailesine bırakmış gibi bir şey olarak söylüyorlar. Çoğunlukla almadığını söylüyorlar. Şimdi Tuğba Hanım birçok şeye şahit olmuş. Bu şahit oldukları şeyler neden önemli? Tekrar söylüyorum. Bir insanın profilini çizmek o işi yapıp yapmama potansiyelini çok net olarak göstereceği için lütfen bunu dikkatlice dinleyip kafanızda bir profil oluşması açısından da dinlememiz gerekir. Merhabalar Tuğba Hanım, nasılsınız?
Merhaba Esra Hanım, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli, öncelikle teşekkürler. Siz birebir hem Tuğyan'ı hem de Güllü Hanım herhalde taksinizde taşıdınız. Neler yaşadınız?
Esra Hanım, ben şöyle anlatmak istiyorum. Ben Çınarcık Taksi Durağı'nda kahyalık yapıyorum. Kendim burada taksicilik yapmıyorum.
Hı hı.
Ama ben buranın sorumlusu olduğum için sürekli buradayım. Balıkesir'e seyahat ettiğimde de Güllü Hanım gece taksimize Balıkesir'e seyahat ediyor. Sonrasında arabasının anahtarını da kendi yanına götürmüş Güllü Hanım. Bizim şoförümüze tekrar o anahtarı tekrardan Çınarcık'a götürmesini söylemiş. Bizim şoförümüze getirmiş ama bana teslim etmeyi unutmuş. İstirahate gitmiş şoförümüze.
Hı hı. Biraz Tuğba Hanım çok az ağzınızdan uzaklaştırır mısınız mikrofon kısmını?
İşte Tuğyan,
Yankılanıyor da o yüzden telefonun ağız kısmını.
tamam, şimdi daha iyi mi?
Evet, daha iyi.
Sonrasında bizim şoför arkadaşımız anahtarı bana teslim etmeyi bıraktığında, unuttuğunda Tuğyan geldi işte. Ben de tanımıyorum o zamana kadar Tuğyan'ı. Geldi direkt dedi ki arabanın anahtarını verir misin? Dedim arabanın anahtarı yok şu an. Araçta kalmış. Hani daha sonra gelirsin teslim ederiz size anahtarı dedi.
Hı hı.
Bize burada zaten çok problem yarattı durakta. Hani ben biraz daha sabır ettim hani problem çıkmasın, olay çıkmasın diye. Sonra burada Güllü Hanım'ı da aradı işte annesini. İşte Allah belanı versin, işte arabanın anahtarını vermemişler. İşte hep problem çıkarttırıyorsun. Kendin gidip geziyorsun, burayı hiç düşünmüyorsun gibi. Ben telefon...
Peki Tuğba Hanım annesine mi Allah belanı versin diyor?
Evet, o süreçte de Güllü Hanım'la konuşuyor durakta.
Hı hı. Kendin geziyorsun bizi düşünmüyorsun dedi.
Evet, burada işte işlerim güçlerim kaldı senin yüzünden. İşte çabuk bu arabanın anahtarını buldur falan diye bu şekilde konuşması oldu.
Hı hı.
Sonrasında tabii bizim şoförümüze de hakaret boyutuna geçince ben biraz müdahalede bulundum kendisine. Yani hani neyin olayını çıkartıyorsun gibi. Biz burada biraz arbede yaşıyorduk. Şoför arkadaşlar girdi bizim aramıza.
Nasıl bir arbede yaşadınız? Ne oldu?
Yani ben de müdahale ettim bizim şoförümüze de hakaret boyutuna geçince. Dedim ki yani sen kimsin problem yaratıyorsun? Hatta şey dedim, anahtar manahtar da yok, git beni nereye istiyorsan şikayet edebilirsin dedim ben ona.
Hı hı.
Sonra şoför arkadaşlar girdi bizim ikimizin arasına. Sonra işte etraftan sesler duyunca bana burada esnaf ablalar dedi ki ya ne oldu Tuğba'cığım falan dediler. Dedim ya Güllü'nün kızıymış herhalde, problem yarattı abla falan dedim ben burada.
Hı hı.
Onlar da bana dediler ki ya boş ver hani o kıza bulaşma, hani o daha önce de burada bir kadını karşı yönde bir kadını tokatladı. İşte problem yaratır falan dediler. Dedim yani bunu bana yapamaz.
Yani yaşlı bir kadını mı tokatlamış Tuğyan?
Evet.
Neden?
Yani olayın ne olduğunu bilmiyorum ama ona şahitlik tanıklık edenler bana bu şekilde söylediler.
Yaşlı bir hanımı da tokatladığını daha önce söylüyorlar.
Tabii tabii aynen öyle. Sonra bizim yine bir taksimizde de aynı bir olay geçiyor. Bir erkek kim olduğunu bilmiyorum. Bir erkek de taksiye biniyor. O erkeğe de takside şiddet uyguluyor. Hatta bizim şoför arkadaşımız indirmiş arabadan.
Ne zaman olmuş bu?
Yani muhtemelen bir yıl falan oluyor.
O zaman belki Kervan Bey'i tokatlıyordu.
Yok, o kişi o kişi değil.
O kişi o kişi değil. Başka bir adamı taksiye aldı ve Tuğyan arka tarafta tokatlamış mı erkeği?
Evet, şiddet uygulamış. Yani biz şoför arkadaşlar hani bu konudan rahatsız olduğu için onları indirmiş taksiden.
Bir yıl önce kimi alıyordu taksiyi? Neden şiddet uyguluyor? Yani genç biri miymiş, küçük biri miymiş?
Yani çok küçük birisi olduğunu düşünmüyorum. Onu da tam olarak net bilmiyorum ama bu olayın yaşandığını biliyorum.
Allah Allah. Şimdi peki siz demişsiniz ki yani bu hani Güllü Hanım vefat ettiğinde, düştüğünde siz dediniz ki röportajda kesin kızı yapmıştır.
Ben durağa gelip haberi duyduğumda şoför arkadaşlar zaten biz çok yakınız. Güllü Hanım'ın düştüğü pencereyi biz duraktan görüyoruz.
Hı hı.
Çok yakınız yani. Ben haberi duyduğumda, sabah durağa gelip haberi duyduğumda ben direkt şöyle bir tepki verdim. Hani kızı atmıştır onu dedim yani. Hani kadın bunca zaman düşmemiş.
Ve hani karşınızdaki profili de biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani benim aklıma başka bir şey gelmedi yani açıkçası.
Peki neden öyle bir izlenim geldi size? Neden yani hani ilk bu aklınıza geldi?
Çünkü hiç tanımadığınız bir insanla çok büyük bir problem yaratıyorsanız karşınızdaki insana ve hani karşı karşıya da geldiğiniz bir insanın profilini anlayabiliyorsunuz. Bir de biz taksiciyiz zaten.
Hı hı.
Yani fazla bir insan sarrafı olmuş insanlarız biz. Hani bunun yorumunu yapabiliyorsunuz kendi kafanızda.
Peki siz etrafta birçok kişiyle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz, esnafı çok iyi tanıyorsunuz. Yani esnaftan genel aldığınız izlenim ne bu konuyla ilgili?
Esra Hanım, Çınarcık çok küçük bir yer. Herkes herkesi çok iyi tanıyor. Herkes herkesin ne yaptığını çok iyi biliyor. Ama burada herkes birbirini tanıdığı için burada yorumlar yapılmıyor. Yani kendi aralarında yapılıyor ama dışa yansıtılmıyor. Çünkü hani bana dokunmayan yılan 40 yıl yaşasın hesabı oluyor.
Hı hı.
Ama ben şöyle düşünüyorum. Susulursa ve her şeyin üzeri kapatılırsa bunların biz de yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani bu Türkiye için de geçerli, bu konu için de geçerli. Yani herkes birçok şey konuşuyor burada.
Ne konuşuyorlar mesela?
Hiç kimse Güllü Hanım kendinin gittiği konuşulmuyor mesela.
Bir dakika, çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Kimse Güllü Hanım'ın kendi düştüğüne inanmıyor mu?
Yok.
Neye inanıyorlar?
Yani ya Sultan ya Tuyan'ın ettiğine inanılıyor.
Bakın oradaki hani taksici biliyorsunuz herkese esnafı tanıyor. Çınarcık küçük bir yer. Tuğba Hanım diyor ki buradaki kimse Güllü Hanım'ın kendi kendine düştüğüne inanmıyor.
Bu önemli bir şey ya.
Ya Sultan ya Tuyan bir şey yapmıştır olarak düşünüyor diyorsunuz. Bu etrafta hani olması çok önemli. Çünkü çok önemli bir şey söylediniz Tuğba Hanım. Ne biliyor musunuz? Kazalar genelde bilmediğimiz ya da ilk kez gittiğimiz ya da yol gibi hani bizim kontrolümüzde olmayan yerlerde başımıza gelir. Ama bu kadar yıllardır yaşadığımız bir evde başımıza gelmesi çok daha zor ihtimaldir. Bunu özellikle söylemiyorum. Kazalara baktığımızda değil mi? Genelde yaşamadığımız, genelde evet.
Biz geçen de konuştuk ya, panik atak var, yükseklik korkusu olan birisinin pencere kenarında işi pek olmaz ki, kendini hep oradan korur ve kollar. Uzun zamandır bunu yapıyordur. Ama o gün oradaysa ve düştüyse sıkıntı.
Ya Esra Hanım, zaten şunu söylemek istiyorum. Bu kadının hiç camları açık olmuyordu ki.
Ha, yani.
Ne yapmıyordu bir daha söyleyin Tuğba Hanım?
Yani şimdi şöyle, küçük bir yerde yaşıyorsunuz. Sanatçı birisi de sizin hani olduğunuz çevrede yaşıyor. İster istemez onun evinin önünden geçerken ya da ben mesela duraktayken gördüğümde camların hiç açık olduğunu ben hiç görmedim o evde.
Bakıyorum.
Camları açık hiç görmediniz.
Ha, ama o gün cam açıktı.
Evet.
O gece ama cam açıktı.
Evet.
Üstelik de çok sıcakta bir gün değil zaten.
Hayır, bir de neden Tuyan'ın odasından?
Peki
Çünkü Tuyam'ın odasının karşısında apartman yok ki. Sadece denize bakıyor.
Tuya'nın odası mı? Ama aslında böyle dar bir geçiş var.
Araya düştü tabii.
Evet, arka taraf.
Tamam, geçiş var ama o yanındaki apartman çok yarıda kalıyor zaten.
Arkasında yani altında kalıyor diyorsunuz onun olduğu dairenin.
Tabii ki de.
O yüzden
Tabii ki de.
peki şunu sormak istiyorum. Siz dediniz ya normalde o camlar hani açılmazdı da o gece açıktı. Yani o gece bilerek mi açıldığını düşünüyorsunuz?
Ya zaten Tuyam'ın odasında gerçekleşiyor bu olay. Cam açık, kadın düşüyor. İki kişi var. Hiç kimse görmedim diyor. Yani bunu kim görmelerini bekliyorlar yani.
Şimdi Tuğba Hanım yeni ifadelere hele daha da şaşıracaksınız. Şimdi birazdan yeni ifadeleri Mehmet Hocam'la birlikte canlandıracağız. Şimdi savcılığa tekrardan yeni ifade verdiler. Çok daha detaylı olarak nasıl görmediklerini anlattılar. Canlandırma yapacağız hanımlarla birlikte. Bakalım gerçekten bu anlattıkları şekilde görmemeleri mümkün mü? Bir hanımefendi daha varmış hattımızda. Çok teşekkür ederim Tuğba Hanım ama bir şey daha soracağım ben. Tuğba Hanım gitmeyin.
Ben tamam buradayım zaten, ben de Osman Bey orada mı bilmiyorum ama ben de bir konuyla alakalı bir konuya değineceğim.
Bir şey, Osman'la ilgili bir şey sormam lazım size. Tamam, bir bekleyin lütfen. Meliha Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Siz Kültür Derneği'nin başkanısınız Meliha Hanım.
Evet, sivil toplum kurucusuyuz. Dernek olarak bu olaya kadınlar adına vakıfım. Açıkçası olayı ilk günden bu yana takip ediyorum. Güllü Hanım'ın balkondan düşmesinden bu yana takip edenlerden bir tanesiyim. Ve Yalova Çınarcık'a gidip kapı kapı gezip Gül Hanım'la ilgili soruşturan da benim. Size Tuğba Hanım için biraz cesaret verip haber muhabirlerinizi ben yönlendirdim. Dedim ki gidin, çıkın, bildiğiniz ne varsa anlatın. Susmakla böyle olmaz diyerekten ne varsa çıksın. Tabii biz burada kimseyi suçlamıyoruz. Çocuklarını da suçlamak istemiyoruz. Fakat gördüğümüz kadarıyla aynı zamanda yayıncıyım. Şu an yayıncılarım adına size çok teşekkür ediyorum. Kendileri şu an size çok severekten izliyorlar.
Çok sağ olsunlar.
Çok sizi tebrik ediyorlar. Yani bu konuda size güveniyoruz açıkçası.
Çok sağ olun.
Bunun dışında bize avukatları işte hakaretlerde bulundular, işte çapulcu dediler. Aynı zamanda oğlu hakkını helal etmiyorum dedi bize. Ve biz hayranları olaraktan gittik, yedisini çıkarttık bu konuda. Geçen de 40'ını çıkartmak için biz Tuzla'ya gittik lokma döktürmek için. Hatim indirdik. Aynı zamanda işte Yasin-i Şerifler okuttuk. Bir de hayranlar olaraktan bir çelenk yaptık. Bu bize çok dokundu. Gerçekten de bütün hayranları adına bize hakaretten, küfürden daha büyük geldi bu bize. Çelengi yaptırdık, başucuna da monte ettirdik.
Evet.
Herhangi bir mermere zarar vermeyecek, rüzgarda düşmeyecek şekilde de sabit yetiştirdik. Fakat bizim yaptırmış olduğumuz çelengi siz Almış oradan. Bir de yan tarafa monte ettirse anlayacağız. Diyeceğiz ki ha böyle orada yukarıda belki zarar görecek diye indirdi. Kendi yere monte ettirdi. Anlarız. Ama ne yapmış? En arka tarafa 2-3 mezar arka tarafa atmış. Bir de bunu storiesinde paylaşmış.
Kim bu?
Mermere efendim.
Kimden bahsediyorsunuz Melih Hanım?
Oğlu Tuğberk'ten bahsediyorum.
Ha, Tuğberk sizin mezarlığa götürdünüz, kırkında yaptınız, lokma döktünüz. Allah kabul etsin bu arada.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hem de çelenk götürdünüz, onu aldı arka tarafa mı attı?
Evet, 2-3 mezar arka tarafa attı.
Neden?
Yani nedenini bilmiyorum. Üzerinde değil aslında. Üzerine yapıştırdığımız bir levha vardı. Güllü için adalet istiyoruz dedik.
Ha, onu attı.
Böyle bir yazıya.
Güllü için adalet istiyoruz dediniz diye belki de.
Ya büyük bir ihtimal ve bizim hayranları olaraktan ailesi oradaydı zaten. Gördüler. Halası çok beğendi. Ağladı. Dedi ki böyle hayranları olduğunu gördük dedi. Çok mutlu olduk. Erkek kardeşi oradaydı. Gelinleri oradaydı. Manevi arkadaşları oradaydı o günü. Yani onlarla da biraz muhabbet etmek şeyinde kaldık. Sohbet etme şeyinde kaldık. Ailesi her şeyi bildiğini ve adalet...
Yani sizin aslında Güllü için adalet dediğiniz şey, yani hani orada onu söylüyorsunuz.
Evet.
Güllü için adalet dediğiniz çelengi, yani oradaki yazı hoşlarına gitmiyor demek ki, öyle mi düşünüyorsunuz?
Yani yazı hoşlarına gitmediyse söküp atması gerekiyordu. Benim anladığım kadarıyla oğlu Tuğberk'in bize karşı bir hani halka işte hakkımızı helal etmiyoruz dedi ya. Bence bundan kaynaklıdır. Yani bizim hayranları olaraktan annesine bir şey yapmamızı istemiyor ya da annesini ölüsüne saygı duymadı diye düşünüyorum ben.
Peki Melih Hanım, şimdi siz hayranları, tabii siz hep oralardasınız.
Bunu düşünüyorum. Evet.
Ne duyuyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Oradaki etraftaki esnaf neler düşünüyor?
Esnaf şu an biz ilk başta oğlu ve kızı tarafından işte borçlu, biz marketten borca eşya alıyoruz, biz o kadar varlıklı bir insan değiliz diye dediğinde Güllü Hanım'ı işte borçlu olarak gösterdiğinde biz gittik kapı kapı sorduk. Dedi ki varsa bir borcu hayranları olarak da bir dernek, sivil toplum kuruluşu olarak biz ödeyelim dedik.
Ne kadar güzel.
Hiçbir yere borcu yok. Hiçbir yere. O kadar güzel bahsediyorlar ki Gül Hanım'dan.
Aa.
Ve esnaftan alışveriş yaparken hatta bir balıkçı dedi ki dün dedi ben dedi şey aldı, istavrit gönderdim kendisine dedi. Ve burada
Ölmede, vefat etmeden bir gün önce istavrit mi göndermiş?
aynen istavrit.